Bayraktar AKINCI'dan gökyüzüne Türk imzası, EHDEN tatbikatıyla göğüsleri kabarttı. Türkiye'nin yerli ve milli savunma gücünün simgesi Bayraktar AKINCI, EHDEN Tatbikatı kapsamında gerçekleştirdiği uçuşla bir kez daha göğüsleri kabarttı. T3 Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar, tatbikata ait görüntüleri sosyal medya hesabından paylaştı. Türkiye'nin savunma sanayisinde gurur kaynağı haline gelen Bayraktar AKINCI, yeni tatbikat uçuşuyla gövde gösterisi yaptı. EHDEN Tatbikatı kapsamında gerçekleştirilen uçuş, Türk mühendisliğinin ulaştığı seviyeyi bir kez daha ortaya koydu. T3 Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar, tatbikata ait görüntüleri sosyal medya hesabı üzerinden paylaşarak Bayraktar AKINCI'nın milli savunma kabiliyetine katkısına dikkat çekti.